<laughs> Arkadaşlar yeni bir vlogtan herkese selamlar, sevgiler. Evime, mutfağıma, kanalıma, bana hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Beni soracak olursanız ben de iyiyim. Allah'ıma şükürler olsun. <laughs> Ne yapıyorum? Gelin pastası. Hadi gelin beraberce yapalım. Şimdi burada 4 tane yumurta var arkadaşlar. Kırdım. Bir bardak şeker. Bunları köpürünceye kadar, beyazlaşıncaya kadar ben şey yapayım. Zaman geçmesin, uzun olur çünkü bu. Tamam arkadaşlar, köpürttürdüm yumurtayla şekeri. Şimdi bir bardak un koyuyorum.
Ne çıkıyor işte.
Fırınımı da 175 dereceye aldım.
200-300 lira böyle çok acayip.
Alt üst ayarda. Bismillahirrahmanirrahim.
Şeyli yapmak lazım.
Onar tane yaptım zaten bu. 30 tane yaptım.
Dökme yapacaksın.
Nasıl?
Alacaksın dökme seçerek.
Ha.
Bunun içine çıkarsa altın.
Ha evet.
Bir bardak un.
İçine ne çıkar bakacaksın şöyle delik var mı yok.
Ama daha şeyde bir sürü var yani. 30 tane yaptım.
Evet.
3 porsiyon falan çıkar yani.
Bir vanilya.
Sonra yaparsın.
200
Bir kabartma tozu.
200 ölçer.
Ülkede kalmadı ki bir şey.
Yeterli arkadaşlar. Keki için hepsi bu kadar. Şimdi bunu buna yaydıracağım.
İlle bir kalıyor arkadaşlar dibinde. Kalsın. O da. Şimdi bunu şöyle yerleştireyim. Atıyorum fırınıma. Bismillahirrahmanirrahim. Az bir sürede pişecek zaten arkadaşlar. Şimdi o çıkınca sütünü ayarlayayım. 2 bardak süt arkadaşlar. Ocağımın şeylerini de makineye attım. Ay tam 2 bardak geldi. O çıkınca delik açıp bunu boşaltacağız. İyi oldu. Şimdi şeker atacağım ona ben. 2 kaşık kadar. Sizin yanınızda yapayım da. 2. Bu bana lazım olacak. Muhallebisini yapacağız çünkü birlikte. Ben bunu eriteyim arkadaşlar. Çok zaman almasın. Çünkü muhallebisini de yapacağız ya. Görüşürüz. Şimdi muhallebisine geçiyorum arkadaşlar. Kekim fırında. 3 yemek kaşığı un, 2 yemek kaşığı nişasta. Ben mısır nişastası kullandım ama sizde buğday varsa kullanabilirsiniz. Fark etmiyor yani. Ondan sonra 1 litre süt. Ay. Hı. Bir tane de vanilya koyacağız ama daha sonra onu. Pişmesine yakın yani. Sonra da şey yapacağız. Vanilyasıyla soğuyunca krem şanti yapacağız. Şimdi ben size diyordum ya bu pratik oluyor diye. Önce böyle yapacağım arkadaşlar. Bununla. Aa, şeker bir de arkadaşlar. Bir bardak şeker. Bir su bardağı. Standart.
Tamamdır. Şimdi pişireceğim ben bunu arkadaşlar. Sadece şurasına koydum. Ay, ocakta çünkü benim. Burayı sildim de ocağa aldım o şeyleri. Ay makineye aldım arkadaşlar. Ne ocağı ya? Ocakta ocakta deyip duruyorum. Şimdi bunu pişireceğiz. Neyse ben bunu kaynatayım. Ya da görün ya, biraz izleyin, ne yapayım. Ben izliyorum. Değil mi arkadaşlar? Şuna da bakmayı unutmayayım da. Şunu kısayım, onu alta alacağım. Neyse arkadaşlar, pişireyim ben. Arkadaşlar kaynadı.
De daha genişletilmiş anlamda onlar
Şimdi vanilyasını atıyorum.
bana kalırsa CHP'nin ve Türkiye'nin işi kolaylaşmış olurdu. Ama tamam, ben çok gerçekten konuşmak istemiyorum çünkü hep geçmiş hesaplı olarak
Sonra şununla geçeceğim. Oldu yani. Kapattım altını. Şimdi bunun soğuması lazım arkadaşlar. Soğuyacak. Krem şanti koyacağız.
kendileriyle beraber
Bunu balkona alıyorum. Buz gibi balkonu.
Peki şimdi birkaç bilgi geldi ama hala yine burada, o yüzden paylaşmıyorum. 2,5 saat kadar süren. Benim hesabıma göre 2 saat 22 dakika sürdü tamamlandı.
Kekime bakıyorum hemen.
Mesajı geldi. Biraz önce başladı diye saat hesabında 2 saat 20 dakikaya aşağı yukarı ediyor. Fotoğraflarda bunlar, tekrar anons ediyorum.
Evet.
Bunlar görüşme başladığı dakikalarda paylaşılmak üzere kaydedilmiş fotoğraflar.
Bunu bu kekin üzerine boşaltacağız, biliyorsunuz, söylemiştim. 2 kaşık şeker, yemek kaşığı, 2 bardak da süt var burada. Fırınımı kapatıyorum. 175 derecede altlı üstlü pişirdim. Ay çok sıcak. Sıcak sıcak. Daha da sıcak olacak.
Evet. Biraz soğusun arkadaşlar. Delik açıp sütünü koyacağım.
Oradaki
Şimdi biraz soğusun. Ben de bir mola vereyim. Olur mu? Görüşürüz. Arkadaşlar şimdi krem şantisini koyuyorum.
Yaparak
Ilındırdım bunu.
iktidar sahipleri istedikleri siyasi emelleriyle tevhid edebilirler diye bir bölüm. Çok anlamlı bölüm esasında. Üstüne biliyor musunuz? Yani Kürtlerle, Irak'taki Kürtlerle birlikte Türkiye'yi büyütür gibi bir operasyonun federatif yapının içinde olarak bu işi anayasaya taşımak, bir de çünkü böyle bir şey yaptığın zaman bunu bir başarı hikayesi olarak Türk halkına satabilirsiniz.
Tamamdır. Arkadaşlarım. Şimdi artık hiç kesmeyeceğim arkadaşlar videomu.
Bakın biz Cumhuriyeti nasıl aldık, kaç kilometre aldık, şimdi Türkiye'yi büyütüyoruz, Osmanlı'yı bir şekilde yeniden ayağa kaldırıyoruz gibi bu projenin içine kendini koyarak bir şekilde ebedi başkanlığa ulaşmaya çalışıyor.
Şunu bir yaydırayım.
Peki niçin sesini çıkarmıyor?
Tam fırını açtım arkadaşlar.
Bu projeden kendine bir çıkar sağlayacağını düşündüğü için.
Kabarıyordu, söndü. <laughs> Biraz erken açmış oldum yani.
Bakın hala ağzını açmıyor.
Kabardı gene de yani.
Halbuki buna en fazla tepki ve itiraz eden ne olmalıydı?
Hani açmamam gerekiyordu. Yoksa güzel oldu keki.
Türkiye'deki iktidar olmalıydı. Bir de Cumhuriyet Halk Partisi bir Gazze mitingi düzenledi.
Göremedim ya şu şeyden. Tripod'dan. Yoksa dikkat ederdim ben.
Yalnız sloganını çok yanlış buluyorum. Nehirden denize Filistin özgür olacak. Şimdi nehir dediği Şeria Nehri. Ya bu Hamas'ın iddiası ya.
Hamas'ın değil komutanım bu arada. Yani Yasser Arafat'ın aslında İsraillerle Filistin'in bir arada yani.
Ama aynı şey değil mi? Bak şöyle şimdi yani bu Hamas'ın.
Hamas sahipleri evet maalesef. Ama o sloganın içinde
Yani şunu, hayır, Cumhuriyet Halk Partisi şunu demesi lazım.
Başka
Bu çok yanlış. Çok yanlış. Bu antisemitik sinyaller veriyor. Bir de Hamas diyor ki Şeria nehrinden Akdeniz'e kadar biziz diyor.
CHP gibi bir parti.
Yahudilerin yaşama hakkı yok diyor. Şimdi aynı şeyi Netanyahu da diyor. Peki biz ne dememiz lazım? İki devletli çözüm. Bakın 67 sınırları.
1967 sınırı.
Barış içinde birlikte yaşama. Cumhuriyet Halk Partisi bunu demeliydi. Ya bu o kadar yanlış ki. Şimdi bir de
Bir şey demeye de gerek yok, sadece <laughs> gösteri yapsalar yeter.
var ya, kötü mesajlar veriyorsun.
Soykırıma hayır dersin yeter.
Şimdi biz Cumhuriyet Halk Partisi'ne alternatif bir iktidar.
Düzeltsem mi acaba spatula ile biraz daha?
Ya bu coğrafyada dış politikler çok önemli. Şimdi sen böyle bir kafada olduğunu, böyle bir niyette olduğunu yanlış mesaj verirsen sana karşı operasyon yaparlar.
Arkadaşlar bakacağım.
Sana karşı direnç yaparlar. Sana karşı iktidar yaparlar. Kızabilirsiniz İsrail devletine ama Yahudilerin bakın ne? İskemlesini tutuyor. Netanyahu'yu masaya otururken iskemlesini tutuyor. Ya bu bir nezaket ölçüsü olarak bir tek bayanlara tutulur ya. Bu ne demek?
Yok, düzeltmeye gerek yok artık.
Yahudiler için şu demek. Sen şimdi bu yanlış mesajla niye oturup çalışmamışsınız?
Şimdi şey koyacağım.
Yani sloganın nereye gideceğini hesaplamamışsınız.
Hindistan cevizini koyacağım. Bolca.
Bakın gerçekten miting çok doğru. Çok iyi şeyler ama bir yanlış mesaj. Ya bu çok yanlış ya.
Komutanım dediğinizde haklısınız, anlıyorum da.
Ama
Yok yok haklısınız, kesinlikle haklısınız. Ona bir itirazım yok ama işte İsrail ne der, Batı ne der diye bu kaygılara da çok düşmemesi lazım.
bir dakika, bizim de politikamız değil ki zaten.
Doğru, onu söylüyorum.
Biz ne diyoruz?
Ama ölçüt bu olmamalı yani.
67 sınırları iki devletli çözüm.
Kesinlikle bütün dünya
Sen o sloganı yok sayıyor.
Biraz soğusun arkadaşlar. Süslemesini de yapıp göstereceğim size ben.
O slogan onu yok sayıyor ve Cumhuriyet Halk Partisi
Süslemesi size kalmış.
Hamas'a yakın gösteriyor.
Sizin
Çok yanlış.
Ya tabii burada Türker Paşa'ma katılıyorum.
neyinize derler?
Çünkü yani sorumluluk sahibi olması lazım CHP'nin bu konularda ve çok geleceğin iktidarı olarak hareket ettiği için her yaptığının önemi var.
Zevkinize. Ben genelde aynı şekilde süslüyorum biliyorsunuz. Yani tabii ki ürüne göre.
Yani önemli olan o gösteri yürüyüşünün olması, ne olursa olsun bu konuda ısrar edilmesi.
Evet, bol bol Hindistan cevizimizi
lokasyonla ilgili
Lokasyon, hepsi o sorumluluğu almak doğru.
serpeledik.
Fakat bunun yanı sıra dış politika mesajı da olmamalı.
Süslemeyi kesince yapacağım. Onun için soğusun arkadaşlar, olur mu?
Yani o yüzden
Gene açacağım size videoyu, görürsünüz.
böyle koydular. Yani sadece Gazze yürüyüş, ya Gazze Gazze yürüyüş.
Şimdi balkona alayım. Şimdilik böyle.
Orada yerlerine federasyonu verilmişler.
<laughs> Balkona alayım, soğusun. Soğuyunca keselim, süsleyelim.
Yeterli. Zaten orası yeri değil. Derin bir tahayyülün vesaire, orada bir çözüm tahayyülünün, şunun bunun ya da bir başka tür bir slogan ortaya koyması için. Ama neyse, o önemli değil. Şimdi artık olan artık geçmişle ilgili ben artık gerçekten konuşmak istemiyorum.
Şimdilik bu kadar. <laughs> Soğusun, geleceğim arkadaşlar.
Burada tabii Erdoğan'ın günlerce
Keseceğim, süslemesini birlikte yaparız. Arkadaşlar kestim.
Kendime bahsettiğimiz ne yazık ki Trump'ın elinde Türkiye'ye bu
Hadi gelin beraberce süsleyelim.
Kararları kabul ettirmek durumunda kalacak argümanlarla açıklar bunu.
Antep fıstığı koyuyorum.
O yüzden bu işin daha fazla toplumlaşması, daha fazla gündeme gelmesi, Türkiye'nin bu konuları daha açık bir şekilde tartışması, Suriyeli sığınmacılarda olduğu gibi Türkiye'nin önünden kaçırılan ve dayatılan bir süreç haline gelmemesi lazım. Filistin meselesi önemli.
Bu kaçıncı?
İlk esas alınmalı ama Türkiye'nin geleceği ve bekası da tabii ki riske atılmamalı.
<laughs> Ben bunu daha önce size çekmemişim herhalde. Yaptım aslında da demek ki canım çekmek istemedi o günlerde arkadaşlar.
Bir soru. Efendim.
İlk kez sanırım çekiyorum, bilemiyorum. Belki çekmiş de olabilirim.
Kalktı. O 11 şey 1,5 saat ya.
Hatırlayamadım yani.
Son cümlelerinizi alacağım.
Bakmam lazım benim şeyime.
10 geçe gibi tamamlayacağız yavaştan.
Bakmadım.
Trump'ın meselesini konuştuk ama burada işte Cumhurbaşkanı Erdoğan cevap vermedi demişti CHP lideri Özgür Özel. Oradan başladı aslında tartışma.
Ben tek bir şey söyleyeyim mi? Fazla
Tekrar alacağım, az kaldı.
Siyasal İslamcılar bak eğri oturup doğru konuş.
Ay döktüm. Döktüm arkadaşlarım, döktüm.
Siyasal İslamcılar böyle konuşurlar, ederler ama sahaya gelince öyle aktivite, bir aksiyon alma durumları yok. Sırf iç siyasete malzeme ağızda laf, başka bir şey yok. Niye? Nereden çıktı? Ben size 59 yıl önceye götüreyim mi?
Buyurun.
59 yıl önce 6 gün savaşları oldu 1966'da. Mısır işte İsrail arasında 6 günde İsrail buldozer gibi geçti üzerlerinde.
Geç şöyle.
O arada da bütün Türkiye'deki Musevi cemaatini çağrı yaptılar. Bizim hatta komşumuz bir şekilde karı koca ve iki çocuğunu aldı, İsrail'e göç ettiler 2 gün içinde.
Geç şöyle, geç şöyle buraya.
Tamam. Şimdi
Şimdi de vişneyle süslüyorum arkadaşlar.
bu ilgili hangi siyasal İslamcı gitti orada?
Vişne koyacağım.
Hatırlıyorlar ya böyle mangalda bırakmıyorlar.
Böyle. Ay elim hemen kıpkırmızı oldu.
Çocuklar mı Hiçbiri gitmedi.
Bakar mısınız?
Kim gitti? Hatırlayın. Kim gitti? Ailelerine biz yazlık tatile gidiyoruz diye deniz gezgisi arkadaşları gitti. Bu davaya İslamcıların, sağcıların sahip çıktıkları bunlar oy getirecek diye sadece sömürmek için bu konuları konuşurlar. İşlerine geldiği vakitte susarlar. Niye?
Şu kenarıyı bıraktım.
Şimdi Trump'a niye laf etmedi Erdoğan? Edemez. Bunların büyükleri zamanında iyi hatırlayalım.
Kenarı bıraktım. Oğlum kızıyor öyle konuşunca.
Tarihi unutmayalım.
Türkçe konuş diyor, doğru söylüyor.
Zamanında Dolmabahçe'de 6. filoya karşı namaz kıldılar. Kim engel olmaya kalktı? Yine devrimci, o zaman dev yol, dev genç daha doğrusu var. Dev gençliler kavga çıkınca askerleri, Amerikan askerlerini oradan sahile çıkmaya kalkanları denize döktüklerinde bunlar sahip çıktılar Amerikan askerlerine. Bunların kendisi, dedesi, ağababaları filan bunlar Amerika'ya biat etmiş kişiler.
Elim kıpkırmızı oldu.
Böyle laf etme şansı yok. Sadece iç siyasete dedi ya, vay bırakma, bulamazlar, edemezler, bizim gözümüz burada olsun, Filan hemen aldı.
Arkadaşlar bitirdik.
Orada Beyaz Saray'da buraya el salladı.
Ama yoruldum. Daha köfte yoğuracağım.
Fazla konuşacak bir şey yok.
Bu bitsin.
Mesele ha baba orada inşaat yapılırsa bizim işte 4-5 müteahhitler diyeyim ben bilmem ne götürür orada çimento harcar, işte inşaat bakarız.
Böylecik oldu. <laughs> İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hoşça kalın, dostça kalın, benimle kalın arkadaşlar. Arkadaşlar bir de bir konuya değinmek istiyorum.
Trump o çağrıyı açıkça yaptı.
Bugün fark ettim.
Bütün ülkelerin firmalarına sesleniyorum. Bu konuşmalara
Adını vermeyeceğim arkadaşın.
İşte adam haklı, adam ben kendi etrafına bakarım diyor.
O kendini anlayacaktır. Ben yemek videosu çekmedim.
Bunlar da niye kamuoyuna diyor. Bunlar da işin ticaret kısmına.
Bu akşam alışveriş videosu çektim.
Yine sağ olsun kardeşim söyledi. Metin Cihan gibi adam olsaydı diyor.
Ellerine sağlık, afiyet <laughs> olsun demiş ya.
Bir koskoca devlet bir kişiyle uğraşır mı?
İzlemediği o kadar belli ki.
Niye?
Bir de başörtü takıyorlar yani.
Niye sonuçta ellerin kalkış, varış, bilmem ne adı soy çokları gümbür gümbür yapacak.
Gerçi başörtüyle ilgisi yok bu konunun da.
Ya şimdi kıble neresi?
Bilmem. Bunu sizlerle paylaşmak istedim.
Mekke. Tamam mı? Bir de bir kıble daha var, dolar.
Kimse dürüst değil ya. Gerçekten. Neyse.
Tamam mı?
Bana kızıyorlar evdekiler.
Kimin parası durduğuna bağlı.
Gerçekten eşim bu akşam kızdı.
Hangi kıbleye doğru yöneldiğine bağlı. Onun için hiç bu lafı uzatmaya falan gerek yok.
İzlemesene diyor. Seni hiç izlemiyorlar diyor. Olmaz diyorum. İzlemem lazım.
Ha, oradan da gönderirlerse birisi alındı.
Geldi oğluma şikayet etti tekrardan.
Zaten 15 milyon dolar, 1 milyon dolar koyacak rahat olur.
Yatak odasında izliyordum da bir arkadaşımı.
Zaten hani diyorlar ya deprem olmazsa işte 50 yıl sonra deprem otomatik düşecek diye.
Neyse, önemli değil arkadaşlar. <laughs> Böyle işte. Bunu size söylemek istedim.
Zaten gidişat oraya doğru gidiyor.
Dediğim gibi hoşça kalın, dostça kalın, benimle kalın.
Yani Hazırlık haline de geleceğiz bu gidişle.
Dürüst olalım arkadaşlar.
Çünkü hakikaten ya hani
Hoşça kalın.